Merhaba. <laughs> Aa, vay. Bu bir fil. Ama bu çok küçük. Neden? Bu daha iyi. Bakın, kocaman dişleri var. Ve upuzun hortumu. Oo, bir fil daha. Ama bu farklı. Bu bir Asya fili. Bu da bir Afrika fili. Hadi devam edelim. Bakın, küçük bir su aygırı. Annesi de kesin buralarda bir yerdedir. Evet, buradaymış. O hem çok büyük hem de çok güçlüdür. Çok da sevimli. Merhaba. Bakın burada kim saklanıyormuş. Bu bir gergedan. Biraz su aygırını andırıyor. Ama burnunda bir boynuzu var. Ona aynı zamanda rino da derler. Ay, bu kedicik çok sevimli. Ama bundan daha büyük kediler de vardır. Bu bir aslan. O hayvanların kralıdır. Yelesi ne kadar da güzel.
Ah, hayvanların hepsi çok güzeldir. Aa, bu ağacın üstünde gezen de kim? Bu da bir kedi. Bir jaguar. Her yerinde noktalar vardır ve çok da beceriklidir. Bu yüzden ağaçlara tırmanabiliyor. Bu da bir kutup ayısı. Aa, bir tane daha. İki tane kutup ayısı. Onlar Kuzey Kutbu'nda yaşarlar. Ve çok güzel yüzerler. Aa, bakın. Bir ayı daha. Bu bir panda. En sevimli ayı odur. Gözleri ve kulakları ne kadar da güzeller. O çok şirin. Bugün vahşi hayvanlarla ilgili bir sürü şey öğrendik. Görüşmek üzere.